Merhaba arkadaşlar. Bugün size dünya simülatörünü göstereceğim. Şöyle döndüreyim. Bu bizim dünyamız. yedi milyon nüfusuyla birlikte. Şurada aşağıda gösteriyor. yedi trilyon galiba. Türkçe olmadığı için şöyle göstereyim. Dünyaya bir göktaşı düşerse ne olur? Örneğin şuraya düştü. Bakın. Neredeyse okyanusun yarısı gitti. Eğer göktaşı yağmuru olursa böyle olur. Eğer dünyaya ay çarparsa böyle olur. Bakın bu bizim ayımız. Dünya resmen mahvoldu. Öteki taraftan çıktı mı? Yok. Bakın dünya hala yaşıyor. Dünyayı bir kara delik çekerse nerede yapalım? Burada yapalım. Kara delik dünyayı yutar. Oo. Eğer dünyaya uzaylılar tarafından yıldırım çarparsa böyle olur. Ve dünya ölüyor. Bakın. Dünya dayanamayıp öldü. Aşağıda da görüyorsunuz. Dünyanın yarısı gitti. Nüfus sıfır. Dünyayı tekrar yenileyelim. Dünyaya bir uzay gemisi plazma topuyla ateş ederse böyle, böyle olacak. Dünyayı lazerle kesersek Bakın bakın aşağıya. Ölen kişi sayısını gösteriyor. Şöyle karalı, karabalık bir ülkeye doğru. Burası İnsanlar ölüyor. Oo, çok kişi öldü. Tekrar dünyayı yenileyelim. Dünyaya bir yüz çizdim. Bunun ekran görüntüsünü bir alacağım. Bunu videonun kapak görüntüsü yapacağım. Evet. Plazma topları. Bunlar bomba. Bakın. Bakın şurada bomba var. Patlatabiliyorum. Patladılar. Hı, bitti. Tekrar yenileyelim. Dünya ölüyor. Ve şu an dünya öldü. Bunu tekrar yapayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane füze. Dünya ve patladı. Dünya öldü. Nüfus hızla azalıyor ve sıfır. Herkes öldü. Uzaylılar istila ederse. Bakın böyle bir uzay gemisi. Ne kadar alan kat etti. Bu da farklı bir uzay gemisi.
Üf, bir tanesi dünyayı yok etti. Nasıl olur? Oo. Resmen duman, dünya toz oldu ya. Bakın. Tekrar yenileyelim. Bu neymiş? Şöyle güneşlik bir yerde. Bu bir savunma kalkanı mı? Ne oluyor? Bakalım bu ne yapacak? Bunlar iyi uzaylılar mı? Dünyayı koyuyor. Uzaya devasa bir solucan saldırırsa. Yok, yanlış söyledim. Dünyaya saldırırsa. Şöyle bakın. Solda geliyor. Dünyanın içine girdi. Dünyayı bir çürük elma gibi yiyor. Hangi taraftan çıkacak? Ah, işte buradan çıktı. Bakalım sonuç ne olacak? Dünya dayanacak mı yoksa ölecek mi? Gidiyor. Yaratık gidiyor. Sonuç bu. Dünyada delikler açtı. Bu nasıl bir canavar? Bunu hala test etmedim. Şöyle bir kullanalım. Bir portal açılıyor. Dokunaçlarıyla dünyanın parçasını alıp götürüyor. Bunu bir deneyelim. Dünya yumruk attı.
Bakalım ne olacak. Devam ediyor hala. Dünyada bir delik açtı. Başka gezegenler de var. Mars, Venüs, Uranüs, Hades gibi bir dünyalar. Burada bir teknolojik dünya da var. Eğer yüz like'dan yüksek like seviyeleri gelirse, yani bu videoya yüz like gelirse bu sefer bu dünyayı yok etmeye çalışacağız. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bu videoya da bir like yapıştırmayı unutmayın.